Saf, tek başına bir burun estetiğine özel sağlık sigortalarının karşılanması kesinlikle beklenemez. Çünkü adı üzerinde özel sağlık sigortası sadece sağlıkla ilgili problemlerimizi karşılar. Estetik bir sağlık sorunu değildir çoğunlukla. Ama estetikle birlikte sağlık sorununuz varsa, yani birlikte bir deviyasyonunuz, bir burun etiniz, sinüzitiniz varsa ve poliçeniz bu tür ameliyatları sigortanın karşılamasına izin veriyor ise, beraberinde estetik olursanız normal estetik olduğunuza göre size daha uygun çıkacaktır. Yani sigortalar sağlık sorunlarıyla birlikte estetik ameliyat aynı anda yapılırsa bir miktar ödeme yapıyorlar. Ne kadarını ödüyorlar, ne kadarını ödemiyorlar? Bunu belirleyen bir, sizin poliçeniz. İki, beraberindeki sağlık sorunlarınızın çokluğu veya azlığı en önemli iki faktör. Bu iki faktöre göre size çıkan fark çok değişkenlik gösterebiliyor.